Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ev yapmaya devam ediyoruz. Ee, ama tabii e, şöyle bir şey var. Ee, kayıt silindiği için bir tane kayıt yapmıştık biz. Ben. O kayıt silindiği için başka yerden devam etmek zorunda kalıyorum. E, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle devam edelim. Ya bir gün sonra izliyorsunuz. Ben burayı komple kırdım. Hangi tuşa bastığımı da bilmiyorum bu arada ciddiyle ya. Nabalt masası yapalım biz.
Bu arada ben de varım.
Evet arkadaşlar, söylemeyi unuttum. Kuzenim de vardı yanında. Evet arkadaşlar, ben biz hazine haritası bulmuştuk.
Batık gemiden.
Evet.
Ben onu biliyorsunuzdur.
Hmm.
Çünkü ben her videomda, neredeyse bütün videolarımda oraya gidiyorum.
Çok uzak gibi gözüküyor. Bakalım bir. Dur bir envanteri sil. Aa, sildim de böyle gidiyorum. Benim benim ucum gözüküyor mu? Gözükmüyor. Ba E'ye bas. Şunu sol elime al. Kaplumbağacık ne yapıyorsun? Acaba bunlar varak ya. Bakalım. E, canilik olmasın. Yapacak bir şey yok. Denedim bir şey.
X P'leri al.
X P'leri geldim. Hiçbir şey gelmemiş bana. Böyle dümdüz gidecek miyim sanki? Abi ben de niye yüzemiyorum diyorum. Açlığım yokmuş. Ölme ölme ölmeyeceğim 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 ölmeyeceğim. Gelemez ki o. Gelse ölür zaten. Evet, her neyse hazine haritasını boş verelim, çok uzakta. Değil mi Ataberk?
Ama içinden elmas çıkıyor.
Kaç tane?
Bir.
Bir tane. Bir şey olmaz ya bir tane de.
Bir tane de altı sanırım.
Bir şey olmaz ondan. Bu arada ben evimi büyütmeyi çektim. Yani kayıt silindiği için.
Ya bir iki üç blok daha büyütmek istiyorum. Küçük oldu evimiz çünkü arkadaşlar. Her şeyin yerini değiştireceğim belki bu bölümde. Şu an. Devam edelim biz. Abi ben nasıl böyle koyabiliyorum? Devam edelim biz işlerimize. Ben burada ölürüm ki. Saman balyamız var mı? Uf, o da mı yok ya? Ya merdiven kılıç yapmak da çok zor ya. Gördüğünüz gibi. Koydum ama silindi. Ya silindi demeyeyim de işlemedi oraya. Devam edelim. Bir, üç buçuk kalbimiz gidiyormuş. Bence bu kadar iyi. Ben bir tane koydum ama ya. Ya nasıl? Ya abi oraya koyunca oraya nasıl işledi? Şunları giy. Evet, odunumuz bitti. Aa, çalışma masası aşağıda kaldı.
altmış dört tane. Yanlışlıkla fazla yaptım ama. Abi ben buraya koyuyorum ya. Allah Allah. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Ya abi ya. Tel.
Boray, senin evinde neden cam yok?
Yapmadım. Yapacağım belki. Yapacağım Ataberk. Tamam mı?
Tamam.
İyi. Şimdi bir artık arkadaşlar buradan çıkalım. Ama benim meşalem nerede benim? Ya benim meşalem vardı. Öyle artık yaptım. Meşalem buradaydı değil mi? Evet. Sandığım havada oldu ama bir şey olmaz. Şöyle yapayım ben. Çit alayım. Allah Allah. kırk tane de sonra kalsın. Şöyle bir tane değişik tasarım.
Hmm. Bir şey olmaz, oraya da geçmeyiz artık ya. Asimetrik olmuş burası ama. Böyle. Hatta ben buralara da koyacağım. Tamam şimdi son çitiye burayı da bitirdik. Burası kaldı ya. Burası neden? Ha. Çit yap üç tane. Hatta ben sen gel. Ayakkabıya basmayacağım. Buna basabiliyor muyuz? Buna da şey bastı. Güzeldir aslında ama. Tamamdır. Bakalım nasıl olmuş. Gün batımında. Şurayı da düzeltelim. Unutmayalım. Evet. Ya bence güzel durdu. Bence güzel durdu. Sizce yorumlara yazarsınız. Nasıl durmuş? Kötü mü güzel mi? Hatta ben üst katta yapmayı düşünüyorum. Üst kattan da oklarımızla düşmanları savuracağız.
Ama yayımız yok.
Bakayım. Hmm.
O yüzden iskelet avlaman lazım.
Evet. Onu yapalım. Ondan önce ben bir merdiven yapayım. Kapım mı açıktı yoksa bana mı öyle geldi Ataberk?
Açıktı.
Hmm, hemen hemen hemen. Koş koş koş. Çabuk çabuk. Kapat. Tamamdır. Şimdi elime merdivenleri aldım. Şurayı da kırdık mı oldu da bitti.
Bak şurada iki tane iskelet var ama çok riskliler. Ben kalkanım yok ama asil bir savaşçı olduğum için Allah ne yapma sen. Kesin öldüm, kesin öldüm. Hayır hayır hayır. hayır. E, ne kaç oğlum, kaç kaç, öleceksin. Tamam öldüm. Allah. Abi sen nasıl vurabiliyorsun? Allah yarım kalp. Ya abi. Koş. Koş. Eşyalarımı almadan. Bunlar eşyalarımı alıp giyebiliyorlar. Ama sadece hardcore'da diyebiliyorum. Hayır hayır hayır. Gel lan örümcek, sen hayırdır bana saldırıyorsun. Gel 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 gel. Örümcek gel bakayım. Sana ihtiyacım var, ipim yok. Allah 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 Allah. Zehir attı. Zehir attı. Zehir attı. Zehir attı. Zehir attı. Yarım kalp. Aa. Samanım var, saman saman. Ekmek yapayım. Abi gülüyor bir de ya cadı.
Bence eline balta. Bence eline balta al.
Ya balta daha az vuruyor ama. Bak göstereyim. Bak balta beş vuruyor, altı vuruyor. Of, kapının önünde vuruyor bir de. Tek ne? Büyü attı bana. Ya yürü git, yürü git, yürü git. O öldürdü be. Ama ya süt içmem lazım benim. Allah ama abi abi. Ama, ama, hı. Düştü düştü.
Ama canı çok az.
Ya hep yarım kalbi indirmek zorunda mısın ya?
Ya vurma artık. Canım yenilensin ya. Of, bekleyeyim biraz. Hadi can dol dol, canım dol. Canım dolsun, hemen çıkacağım, saldıracağım. beş kalp falan olsun. dört. Tam beş olsun, dolu dolu gideceğim. Ya evim! Evim gitti ya. Şunlar kaldı be. Allah Allah. Creeper senden çıkartacağım o acıyı. Ama öldürmeyeceğim. Seni patlatacağım. Of, bayağı vurdu. Zombi gel bakayım. Of. Creeper gel bakayım. Gel bunun yanına patla. Allah Allah Allah. Hayır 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 hayır, yarım kalp. Ya evim de patladı. Evime de girebilirler. Kapa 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 kapa. Şimdilik bunlarla kapayacağım. Of, yarım kalp. Ben neredeyim? Hmm. Evet arkadaşlar. Ya bugünlük bu kadardı. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.